Merhaba, merhaba. Melda Yücel T V'den merhaba. Bugün beş Mayıs iki bin yirmi beş. Ne oldu? Enflasyon geldi. on bir aydır düşüş sergiliyordu yıllıkta. Bu ayda düştü ama peki ya sonra diyeceğim. Ekonomist Serdar Pazı bizimle birlikte. Günaydın, iyi haftalar olsun.
Merhabalar Melda'cığım, teşekkür ederim davet için. Sağ ol, iyi haftalar herkese.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şimdi enflasyonu hemen söyleyeyim ve sonra sana sözü bırakacağım. Bu bize ne diyor? Daha doğrusu enflasyon rakamları yatırımcıya ne mesaj veriyor? Yani buna göre ne yapsın şimdi diyeceğim. Nisan enflasyonu e, TÜFE'ye baktığımızda aylıkta yüzde üçü arttı. Beklentiler daha yüksekti aslında, bir tık altında geldi. E, TÜİK diyelim. Yıllık artış yüzde otuz yedi virgül seksen altı. Yıllıkta e, iki bin yirmi dört Mayıs'ta on bir ay önce başlayan düşüş bu ay sürdü. Peki Mayıs diyeceğim. Aylıkta en yüksek katkı yüzde dört altmış altı ile konut ve e, ulaştırmadan geldi. Yıllıkta da yine eğitim e, ve konut çıkıyor. Yine konut çıkıyor. Ona da ayrı bir başlık açabiliriz aslında. Dediğim şu ki Nisan enflasyonu yatırımcıya ne söylüyor? Çünkü yüzde yirmi dört diye bir e, merkezin hedefi var aslında. O hedef orada duruyor. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür hesabı. Dünyada enflasyon şampiyonları dediğimiz işte Güney Sudan, Zimbabwe, Arjantin, Burundi ve Türkiye. TÜİK'e göre bu. Ee, uzun lafın kısası, söz sende sevgili Serdar. Bu ne anlama geliyor? Nisan enflasyonundan yatırımcı ne mesaj alsın? İlk toplantı Haziran'da faizle ilgili e, ne dersin?
Yani dile getirdiğin gibi dünyada hani Afrika'daki bazı ülkeleri hariç bırakırsak işte özellikle ilk yirmi içerisinde, hani G yirmi ülkeleri arasında Arjantin'le biz, yani enflasyon sorunuyla sürekli boğuşan, yüzleşen. Arjantin'de tabii bazen daha katastrofik noktalara da geldi. Ama şu an orada yeni yönetim, alınan önlemler vesaire bu senenin sonunda Arjantin'in enflasyonunun e, Türkiye'nin enflasyonunun altında bir noktaya gerileyeceği. Yani bizim G yirmide rakipsiz, e, tersten tabii ki enflasyon konusunda zirvede olacağımız beklentisi var. Şimdi tabii açıklanan TÜİK tarafından yüzde üç enflasyon, yani hane halkının, senin benim, işte sokağa çıkıp alışveriş yapan, ne bileyim aile e, geçindiren, çocuk büyüten vesaire insanların enflasyonunu ne kadar yansıtıyor? Orada büyük soru işaretleri var. İşte ENAG tarafından bağımsız bir kuruluş biliyorsun. Açıklanan tüketici enflasyonu dört nokta kırk altı ve hani benim de hayatımda deneyimlediğim çarşı, pazar vesaire enflasyon için daha yakın bir rakama işaret ediyor. Ee, analiz beklentilerinin, ekonomist beklentilerinin de altında senin dile getirdiğin gibi yüzde üç olarak açıklandı ve yıllık enflasyon şu an kırkın altında gitse de, yani kırkın altında otuz kırk bandında gidebilir ama otuzun altına gelmesi çok zor, hatta imkansıza yakın. Çünkü Nisan ayı enflasyonuna girmeyen ama önümüzdeki aylardaki enflasyonlara dahil olacak olan enerji fiyatlarındaki artış, bu on dokuz Mart süreciyle yaşanan kur hareketinin e, yansımaları, zirai don ki bu ay alkolsüz içecekler ve gıda enflasyonu aşağı çeker boyuttaydı, yüzde ikilerdeydi. Gelecek aylarda bunun daha yukarıda geldiğini göreceğiz. Yaz aylarında turizmle beraber ülkedeki tabii ki gıda, içecek vesaire talebi artıyor olacak. Yani enflasyonda bir yerlere geldik ama son durağa yaklaştık gibi. Yani bizim o beklediğimiz işte yüzde yirmilerin altı, işte Merkez Bankası'nın resmi tahmin yüzde yirmi dört. Ondan sonra işte tek haneye birkaç sene içinde ineceğiz filan. Yani onlar tatlı bir hayal olarak muhtemelen kalacakmış gibi gözüküyor. Kur tarafında yaşanan hareket hafta sonu senin de malumun izleyenlerimiz de takip etmiştir. Makro ihtiyati tedbirler vesaire açıklandı. İşte kur belirli bir seviyede tutmak, T L karşısında pozisyon almanın maliyetini daha da arttırmak adına. Ama bunun katkılarının, piyasa yansımalarının sınırlı olduğunu görüyoruz. Yabancının olmadığı piyasada yerli yatırımcı kendi yağıyla kavruluyor. Bize bu ne diyor? Şimdi tabii yabancı baktığı zaman TÜİK enflasyonuna bakıyor. Biz yani yerli içeride yaşayan e, bizatihi işte T L kazanan, harcayan insanlar olarak cebimize yansıyan rakama bakıyoruz ve cebimize yansıyan rakam daha yukarıda. Dolayısıyla şu an itibariyle hani ellilerin üzerine gelen özel sektör tahvilleri, işte para piyasası fonlarındaki getiriler TEFAS üzerinden e, takip edilebilir. Mevduat tarafında belirli vadeye kadar nispeten e, daha cazip rakamlar söz konusu ama bunlar da tabii ki hani enflasyonu ben bununla yenerim bize net bir şekilde mesajı vermiyor. O yüzden yatırımcının işi gerçekten zor. Yani bin bir zorlukla devşirdiği, toparladığı, çoğaltmaya çalıştığı tasarrufunu, sermayesini enflasyon canavarı karşısında erimeden koruması çok zor.
Evet, erimeden koruması çok zor. Gerçekten çok zor. Şimdi e, nerede koruyacak? Şimdi senin de söylediğin gibi işte e, kararlar geldi. Merkez Bankası'ndan kur yükselişine karşı sıkılaştırıcı önlemler geldi. En dikkat çekeni ihracatçıların e, Merkez Bankası'na döviz satış oranı Şubat'ta yüzde yirmi beşe indirilmişti. Tekrar yüzde otuz beşe yükseltildi. Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık uygulaması kapsamında yaptığı değişikliklerse e, tüzel kişi mevduat için T L payı hedefi yeniden devreye alındı. Yani bunlar bize ne diyor? Yani dolar T L e, bu enflasyon artışıyla da burada duracak mı diyor. Yani oradan da baskılanıyor. E, rezervler de eriyor ama işte e, dünya turları yeniden başlasa da ne kadar gelir ne kadar gelmez bu o fotoğrafta, o da tartışılıyor. İçeride çünkü siyasi tansiyon da devam ediyor. Hafta sonu olanlar da malum. E, dolar T L yani burada durmaya sürdürecek mi? Hani yüzde üç enflasyon TÜİK hesabıyla her ay yüzde üç mü girer üzerine? Hani buradaki hesabı nasıl yapsın insanlar? Çünkü hani e, bir taraftan mevduat faizi yükseliyor, orada mı dursak yoksa burada bir risk de var. Ne yapsın bu enflasyon karşısında yatırımcı?
Şimdi yani enflasyon kabaca tabii özetleyerek, yani izleyenlerin rahat anlaması için e, birçok şeyi aslında yok sayarak söylüyorum. Enflasyon paranın içerideki değeridir. E, devalüasyon da ya da kur artışı da dışarıdaki e, değeridir. Yani diğer para birimlerine karşı seyrini gösterir. Şimdi bu ikisinin birbirinden ayrıldığı dönemler, yani birbirini böyle birebir paralel takip etmediği dönemler olabilir. Yani e, enflasyon devam ederken kur yerinde sayabilir. Ama bunun olması için ülkeye çok yoğun bir sermaye girişi olması gerekir ki bir verimlilik artışı, bir inanılmaz pozitif haber. İşte Türkiye artık enerjiyi dışarıdan ithal etmeyecek. Türkiye'de altın ithalatı durdu. Türkiye Avrupa Birliği'ne giriyor vesaire gibi. Yani pek şu an gündemde olmayan, hatta e, değil mi, piyasa dışındaki koşulların bizim negatif fiyatlamaya katkısını özellikle on dokuz Mart sürecinden bu yana takip ediyoruz. İşte bunların olduğu bir yerde kur hareketinin, kur artışının enflasyonun altında gitmesi bir gerilimin birikmesi anlamına gelir. Yani bu gerilim birikir birikir, işte aynı e, yaşadığımız Allah korusun beterinden e, deprem felaketi tarafında olduğu gibi, yani net bir bunun için süre vermek, işte bu yıl sonuna kadar e, bu gidebilir, daha fazla gidemez filan gibi afaki böyle tarihler koymak mümkün değil. Ama hani sonsuza kadar devam edebilecek bir şey değil. Yani Türkiye'de bir verimlilik artışı, bahsettiğim gibi bir pozitif haber akışı, bir sermaye girişi vesaire olmadığı yerde e, bunun yarattığı belirsizlik işte nedir? Avrupa'nın çoğu kentinden İstanbul'un daha pahalı olması. İşte hatta e, Japonya'dan, ne bileyim Norveç'ten filan e, sebze meyve fiyatlarının daha pahalı e, zaman zaman hale gelmesi gibi bir garabet. Yani bu e, bu şekilde devam edemez. Ama tabii e, Merkez Bankası'nın elinde yeterli kaynak var. Yani e, swap hariç rezervlerin eksi altmış yetmiş milyarlara gittiğini bile e, gördük, deneyimledik. Şimdi oraya göre bakıldığında e, brüt rezerv olarak bayağı bir elinde yekün var. Yani e, bir süre daha bunu devam ettirebilir. Ama dediğim gibi yani bu her seçiş bir vazgeçiştir e, mantığıyla bu kadar bizi dolar bazında pahalı hale getirmenin e, buraya gelebilecek olan yabancıyı da biraz ürküttüğünü söylemek gerekiyor. E, diğer taraftan içeride bizim yerli e, hane halkı olarak da baktığımız zaman işte yurt dışına neredeyse uçakla gidip bir şeyi almak gelmek e, daha ucuz hale geliyor. İşte ürün fiyatının iki katı, üç katı vergiler vesaire tahsil ediyor. Yani tabii Türkiye bir kapalı ekonomi değil, yani hani bir ada devleti de değil. Dolayısıyla hani bu şekilde e, üretimi e, içeride desteklemek adına e, ya da içerideki ihracatçı, ithalatçıyı desteklemek adına e, inanılmaz vergiler vesaire koymak da ilelebet devam ettirilebilecek bir şey değil. O yüzden yani bir dengesizlik durumu var ama e, bu dengesizlik bir denge değil, onu söyleyebilirim.
Evet. Yani böyle bir seviyede gider mi dolar T L? O, o sonucumu çıkartayım. Şimdi bakıyorum otuz sekiz.
Seçimlere kadar gitmesine tercih ederler yani ama tabii dediğim gibi yani e, arada muhakkak böyle bir molalar verilmesi gerekecek. Çünkü e, hakikaten yani bizden dört kat beş kat daha ortalama zengin olan ülkelerden çok daha pahalı çoğu şeyi tüketiyoruz e, ve bu sürdürülebilir bir denge değil.
Evet. Şimdi e, bu enflasyonda peki mevduat faizi karlı mı yoksa giren zararda mı olur? Çünkü şöyle bakınca herkes diyor ki e, bu TÜİK'in enflasyonu, gerçek enflasyon değil. E, orada yüzde on beş bir stopaj var, bunu da söyleyeyim Melda Hanım. Hani o kadar çok bu da var, e, bu da var noktası var ki yüzde ellilere dayansa da mevduat faizi. Şimdi dediğim gibi Haziran'da göreceğiz merkezin nasıl, e, hani Haziran'a kadar neler olur neler biter bilmiyoruz Türkiye gündeminde. E, soru şu yani mevduat faizinde kalan mutlu mu olur yoksa, çünkü kafalar karışık.
Şimdi bir hatırlayacak olursan işte Şahap Kavcıoğlu Nebati döneminde inanılmaz hani hayatın dinamiğiyle ters enflasyonun yarısında, üçte birinde filan mevduat oranları vardı. Politika faizi inanılmaz yerlere çekilmişti. O zaman zaten hani mevduat insanlar yapmak istemediği için işte gayrimenkul tarafına, hatta otomotiv ve işte borsaya, sermaye piyasalarına yöneldiler. Şimdi öyle bir durum yok. Yani tabii ki mevduatta kalarak işte parayı enflasyona karşı tam bir koruma sağlarsın demek çok iddialı olur. Ama en azından nispeten enflasyona yakın bir oranda nema elde etmek nispeten risk almadan şu aşamada mümkün. İşte mevduatta üç altı aya kadar, e, özel sektör tahvilleri tarafında e, T L R F'in beş altı puan üzerinde nispeten kredi notu yüksek firmalardan e, tahviller bakıldığı zaman yatırımcılar takip edebilirler. Bunları e, talep edebilirler. Ve para piyasası fonlarında hani gecelik, hani yarın bir şey alacak olursun, bir şeye ihtiyacın olur vesaire. Vade farkı riski gözetmeksizin o tarafta. Yani bunlar tam anlamıyla enflasyonu yenersin, enflasyon canavarını e, bertaraf edersin değil ama önceki dönemlere göre de nispeten aradaki fark oldukça yakın. Yani tam toz duman durulana kadar e, orada kalmak, beklemek bence fena fikir değil şu an.
Mevduatta. Ee, bir evet. Mesela Temmuz'da faiz indirimi beklentisi vardı. Bu beklenti sence sürer mi? Yoksa hani bu enflasyon rakamlarıyla hani bir bak bakar mı? Ne dersin?
Yani şu an yaşanan durumun nedeni işte para politikasının uygulanması, uygulanmaması ya da piyasa dinamikleri içerisinde olan bir şey değil. Siyasi belirsizliğin bir burada biz yansımasını fiyatlamaya çalışıyoruz. O taraftan bir değişiklik olmadan, o tarafta koşullar değişmeden ben bir faiz indirimi döngüsüne girebileceğimizi zannetmiyorum. Bu görüşüm nerede yanlışlanabilir? Dışarıda inanılmaz pozitif şeyler olur. İşte Trump Çin el sıkışır.
Sonra gümrük tarifeleri riski artık ortadan kalkar. Ve onun olduğu noktada halen daha böyle petrol fiyatları altmış dolarlar civarında kalmaya devam eder. Yani içeriden e, değil ama dışarıdan bir çözüm belki olur ama onu da hani görüyoruz, deneyimliyoruz biraz. Yani yurt dışında yüzde üç dört borsaların e, artış kaydettiği günlerde dahi T L varlıklara aynı oranda bir yabancı teveccüh olmuyor. Dolayısıyla bizim gördüğümüzü onlar da görüyor. Yani içerideki belirsizlik ortadan kalkmadan e, ben çok büyük değişiklikler beklemiyorum. Bir faiz indirimi döngüsünde çok erken olacağını düşünüyorum.
Evet. Ee, böylesi bir süreçte ne olur ne olmaz derken aslında şey de var, dediğim gibi F E D de var. Hani diğer yandan Trump'ın tarifeleri var, diğer yandan e, Powell'la ilişkisi var. En son Powell'ı görevden almayacağını söylemiş. Şimdi bu hafta da F E D haftası aslında. E, F E D'den bir faiz indirimi beklenmiyor tüm Trump baskısına rağmen ama E, faiz indirirse mesela altın ne olur, pas geçerse ne olur gibi.
Evet. Doğru.
E, çünkü altında herkesin gözü kulağı. Bir borsayı soracağım tabii ki sana ama bir sözü gelmişken altın ya da F E D'e dair ne dersin?
Şimdi Fed'den bir faiz indirimi olma ihtimali yok ama şu var. Haziran ayında indirim yapmaya başlayabilirim gibi. Onlar çünkü hani bir ay bir önceki toplantıda bir girizgah yapıyorlar. Ondan sonra kararı açıklıyorlar ki piyasalar bunu çok büyük bir sürpriz olarak algılamasın. Piyasada volatilite yükselmesin diye. Zaten hani merkez bankacılığının yazılı olmayan kurallarından bir tanesi de piyasada e, zaten yeteri kadar senin haricinde volatilite yaratabilecek faktör var. Bir de sen de bunlara eklenme. Dolayısıyla hani Fed'in e, faiz indirmeye koşullar uygun olursa başlayabilirim gibi yumuşak bir geçiş mesajı e, vermesi bekleniyor. Tabii Fed'in faiz indirmesinden ziyade Trump'la Çin arasındaki işte müzakereler ne zaman başlar, ne zaman el sıkıştırılır, o daha belirleyici olur altın fiyatları üzerinde. Ama tabii Çin'in e, özellikle kendi özel sektör üzerinden, Hong Kong üzerinden yaptığı fiziki alımlarla e, çok büyük geri çekilmelerin beklenmemesi gerektiği gibi bir şu an itibariyle akımdayız. Hani bunun da değişmesi, bozulması için dediğim gibi yani global tarafta süt liman, işte yani Trump, Çin'in e, ne bileyim Washington'da ya da Pekin'de bir araya gelmeleri, işte Orta Doğu'da, Ukrayna, Rusya'da yeni bir şey çıkmaması falan gibi çok e, hayatın akışına uygun olmayan inanılmaz pozitif beklentiler olması gerekiyor. Bunların olmadığı yerde altın yani güvenli liman olma özelliğini sürdürebilir. Ama tabii şu e, yaklaşık on beş on altı aydır soluksuz yükseliş temposunda devam etmesi de pek mümkün değil tabii yani. Çünkü e, çoğu risk de ortadan kalkıyor ya da e, risklerin boyutu azalıyor. E, yatırımcı da bunun e, minvalinde satışlar yapıyor.
Evet. Ee, geldik Türkiye'de borsaya, Türk borsasına, Borsa İstanbul'u yüze. Ne dersin yani dip neresi dediğimde şimdi ona bakıyorum. Benimki biraz gecikmeli tabii. dokuz bin yüz kırk iki seviyesini görüyorum. yüzde sıfır yirmi kayıp.
Evet.
Ee, geçen hafta hani dokuz bin hattı bayağı bir e, savaşılan hattı diyeyim. Bunun altında gelir mi gelmez mi?
Evet.
Dip neresi ve içeride olan ne yapsın? Yani bakıyor bakıyor kağıt zararda, altında olsaydım ne olurdu diyor. İşte şurada olsaydım ne olurdu diyor.
Evet.
Ee, içeride olan ne yapsın? Yani yatırım tavsiyesi e, olmamakla birlikte ne yapsın? Çünkü dibinde dibi var mı?
Şunları söyleyebilirim. Ben tabii Borsa İstanbul'da bir sekiz bin sekiz yüz dokuz bin aralığından bir kısa vadeli dip oluşumu çalışması oldu. Ama şimdi yani T L varlıklara ilişkin yaptığım tüm yorumda şu e, bakıldığı zaman kenara çekinceyi koymak lazım. Yani e, kamu kurumlarının yaptığı alımlarla buradan döndü. Ya da işte T L tahvil faizleri mesela Merkez Bankası'nın geri alım ihaleleriyle bir yerde kaldı. Ya da işte gene e, kur tarafındaki denge, o Mart ayındaki yaşanan kırkların üzerinde kur hareketini düşünelim. O da gene e, kamu bankaları üzerinden e, yapılan satışlarla karşılandı. Yani o yüzden yani T L varlıklar tarafında e, piyasa dinamiğinin bir tarafında hep kamunun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani yaptığımız bütün işte burası destektir, burası dirençtir noktasındaki hani destek daha piyasaların kötüye gitmemesi adına tüm e, varsayımlarda e, herhalde buna kamu müsaade etmez, bir yerde müdahil olur e, beklentisi var. Yani kendi piyasa dinamiği içerisinde dip şurasıdır, burasıdır e, diyebileceğimiz bir piyasa olmadı. Tabii inşallah da olmaz. Yani öyle bir çok büyük volatilite olması, yaşanması da bir ülke piyasası adına e, tabii ki hoş değil. Yani e, kamu kurumlarının işte varlık fonunun vesaire piyasaları desteklemek adına alım yapması e, sadece bizde değil, işte bileyim Güney Kore'de vesaire farklı ülkelerde de uygulanan bir pratik ama dediğim gibi yani ona ne kadar dayalı, bağlı olarak bir tahmin yapabiliriz, yürütebiliriz ama sekiz bin sekiz yüz dokuz bin hani kısa vadeli destek olarak bu manada ön plana çıkıyor. Bilanço sezonu da geçti, geride kaldı. İşte beklentileri aşanlar, aşamayanlar, aşamayanlar daha fazla. Tabii yüksek faiz ortamının negatif etkisi muhtemelen ikinci çeyrek bilançolarında daha fazla hissediliyor olacak. Ama diğer taraftan Euro T L'nin yukarı gelmesi biraz ihracat şirketleri pozitif katkı yapar mı? Savunma sanayinde yaşanan gelişmeler, Avrupa'ya daha fazla bir satış beklentisi ile orada bir re-rating hikayesi ile beraber hani Borsa İstanbul'da diplere yakınız ama tabii aylık yüzde üç, yüzde dört risksiz getirinin olduğu, yani elli civarı mevduattan bahsediyoruz. E, olduğu yerde hani Borsa İstanbul'un buna e, galip gelebilecek, baskın çıkabilecek bir getiri üretmesi dediğim gibi içerideki belirsizliğin devam ettiği ortamda zor. Ha, kısa vadeli işte dokuz bine değer, oradan bir daha bir on bin tepkisi olur filan. Yani öyle taktiksel e, trade diyebileceğimiz işlemler biraz daha e, ön planda olabilir. Ama ben orta uzun vade işte şu şirkete güveniyorum ve bu şirketin de işte yanlış fiyatlandığını, çok ucuz piyasanın fiyatladığını düşünüyorum. Tabii nakde sıkışan, çok faizlerin yüksek olduğu piyasada bu tip anomaliler, hani şirketler hak etmediği değerlere vesaire gelebilir ama ona da sizin hani fonlayabilecek, işte ben bu paraya üç sene beş sene kesinlikle ihtiyacım yok vesaire diyebilecek bir portföy yapısıyla ancak dahil olabilirsiniz. Yoksa işte iki aylığına elime para geçti, işte üç ay sonra konut taksidi var vesaire. Hani öyle bir çok kısa vadeli bir portföyle bakılmaması gereken bir piyasadayız diye düşünüyorum.
Ekonomist Serdar Pazı bizimle birlikteydi. İnternette de bir aksilik yaşayınca vedası da böyle oldu. Kendisine teşekkürler diyorum. Bu arada enflasyon demişken tabii ki işçi, memur emeklisinin zam oranlarını dört aylıktan hesaplayınca ne oldu? Bunu da aktarmamak olmaz. Memur ve memur emeklisi dört aylık zam oranı bu ilk çeyrek olduğu için, Nisan'ı da gördüğümüz için yüzde altı virgül doksan dört olarak hesaplanabilir. İşçi ve Bağkur emeklisinin de zam oranı şu gün itibariyle yüzde on üç virgül otuz altı diyebiliriz. Ne diyelim, iyi haberlere siz de e, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Neydi? Ücretsiz yorumlar, beğeniler şahane gidiyor. Devam. İyi haberlere.